Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir günümü vlog çekeceğim. <coughs> Bir pazar vlog. Hafta sonu. Birazcık boğazım ağrıyor ama iyiyim. <coughs> Oldu bu sesim. E işte. Şimdi voleybolum benim aslında 9'da başlıyordu. Ama benim üst gruba aldılar artık. 10.30'da başlıyor. 10.30'da benim gitmiş olmam lazım. Planımı anlatayım bugün size günlük. Bugün eve boya badana gelecek. Onun haricinde kahvaltıya gideceğiz voleyboldan sonra. Arkadaşım da geliyor. <clears throat> Şimdi isterseniz size kıyafetlerimi göstereyim yatak odasında. Yani pijamayla da karşınıza çıktım ama yapacak bir şey yok. Şöyle düzelteyim şu pijamamı da. <clears throat> Şöyle bir tane büyük bir forma, bir tane büyük çünkü benim arkadaşım işte Ayça Şahin'in ablası önceden benim gittiğim başka Eczacıbaşı'na gidiyormuş. Benden büyük böyle bir forması. Sonra taytını bile verdi. Bir tane. Benim taytım değil, evet. Benim taytım çünkü bayağı kısaydı. Sonra dizliklerim var burada. Antrenman araç gereçi diyorum. Ben normalde bunlara. Dizlik. Gördüğünüz gibi Kıbrıs'ta. L6 işte. Sonra Kıbrıs'ta ile L6 aynı şey. Bakın burada da L6 var. Alexis L6. Kolluklarım var böyle. <coughs> Çok fazla antrenman yaptım. Göbek kaslarım ağrıyor. Dün hoca bize bir şey yaptırdı. Böyle bacakları böyle yana açıyoruz. İki bacağı da böyle bacaklarımız şöyle açık bakıyor. Ellerimize dayamışız, ayaklarımızla böyle. Böyle bir şey yapıyoruz. Şu eller yerde, ayaklar da böyle yan bir şekilde duruyoruz. Neyse. Şimdi bir de çorap. Çorap çok önemli bu arada. Çorap olmazsa bir daha beni antrenmana almıyorlardı. Eczacıbaşı çorabı. Şaka yapmıyorum. Şimdi ben bunları giyineyim. Part 2'de görüşelim, olur mu? Bay bay.